Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası tarafından başlatılan Yerel İşletmene Sahip Çık Kahramanmaraş kampanyasına bir destek de Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'den geldi. Başkan Güngör, kendi mahallesinde bulunan bir işletmeden alışveriş yaparak yerel esnafa destek verdi. Burada açıklama yapan Başkan Güngör, kısıtlamadan etkilenen esnaflarımıza destek vermek için bu kampanyaya ben de destek verdim ifadelerini kullandı.
Değerli hemşehrilerim, dünyayı derinden etkileyen bir pandemi süreciyle karşı karşıyayız. Bu çerçevede çeşitli tedbirler alınıyor. Tabii ki bu hayatımızın birçok alanını kısıtlıyor. Bu süreci devletimiz, hükümetimiz, esnafımız, vatandaşımız hep birlikte inşallah alınan tedbirlere uyarak atlatacağız. Burada da bu kısıtlamalardan etkilenen esnafımıza destek vermek amacıyla bütün hemşehrilerime çağrı yapıyorum. Mahallemizdeki esnafımızdan, bakkalımızdan alışverişlerini yapsın diyoruz. Rabbim derdi verdi ama inşallah şifasını da verecek diyorum.